Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yeni gelen şeyleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Yeni bir update geldi, motorcu update'i. Ben pek motorlarla ilgilenmesem bile güzel bir update'miş arkadaşlar. Ben ilk önce beğenmedim. Hatta videosu çekilmeye bile değmez diye düşündüm. Ama sonra baktım ki aslında bayağı sağlam bir update'miş arkadaşlar. Yine iki bölüme böleceğim büyük ihtimalle. Eğer ikinci bölümünde istiyorsanız mutlaka aşağıda yorumlarda belli etmeyi unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bölümde kıyafetlere ve yeni gelen eve bakacağız. Yeni evler gelmiş, yeni sığınak tarzı şeyler gelmiş arkadaşlar motorcular için. Bir kulüp gibi bir şey gelmiş böyle. Bu bölüm onu inceleyeceğiz arkadaşlar ve yeni gelen kıyafetlere bakacağız birazcık. Diğer bölümde de motorlara ve silahlara bakabiliriz. Yeni gelen bir sürü şey var sanırsam. Şimdi benim param yoktu. Para bile çektim yani o derece. O derece yani. Bunları alabilmek için sırf. Şimdi arkadaşlar evlere bakalım. Burada değil arkadaşlar. Evlerimiz burada değil. Yeni gelen evler burada değil. Yeni gelen evler aha da bir dakika lan, geri gel. Yeni gelen evler burada arkadaşlar. Maze Bank Foreclosure. Neden böyle bir şey bilmiyorum, anlamadım. Burada bir espri var sanırsam ama anlamadım yani. Sanırsam batmış yerlere mi ne satıyorlar, öyle saçma sapan bir şey, pek anlamadım dediğim gibi işte. Şimdi bakalım, burada bir sürü yer var. 225 bine var. Bakın şurada fotoğrafları gözüküyor zaten. 210 bine var. 200 bine var. Gördüğünüz gibi batık batık yerler böyle. Rezalet yerler. İşte bu yüzden herhalde öyle. Maze Bank kapatılmış, Maze Bank çökmüş, Maze Bank binaları falan filan böyle. Bilmiyorum, bir şey var bunun arkasında ama anlamadım işte. 472 bine şehrin içine doğru yaklaşıyoruz. 472 bine şehirde var bir tane. 495 bine var. En pahalı bu şu ana kadar. 495 bin ve sanırsam en pahalısı o, evet arkadaşlar. Binaların dışlarını şöyle bir daha yavaş yavaş geçeyim. Ben bunu alacağım arkadaşlar. 495 bine şehrin ortasında bir yerde. Tamam, başlıyoruz. Şimdi bu semboller sanırsam duvarımızdaki semboller olacak. Yani evin duvarında bize gözüken semboller olacak sanırsam. How many symbols of sex, attitude and self-destruction can you fit onto single brick? Blah, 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 blah. Aynen öyle arkadaşlar. Bunlar duvar tasarımlarımız. Ne olsa acaba bakalım duvarımızda neler olsun. Ben motorla pek alakalı olmadığım için motor tarzı şeyleri koymak istemiyorum. Bak bu güzel. Bu güzel. Ondan sonra bu çok güzel. <laughs> Tamam, onu koymam büyük ihtimalle, bakayım. Ya da bunu mu koysak ya? Ya da vazgeçtim, bunu koyalım abi. Bu güzel bir şeye benziyor. Bu güzel bir şeye benziyor. Tamam. Şimdi içeri tarafı dizayn ediyoruz arkadaşlar. Bu dış tarafıydı. Bu duvar tarafıydı. Bayağı seçeneğimiz var. Çok güzel. A stili bu duvar, B stili duvar. Biri daha eski oluyor, biri daha yeni oluyor. Bence daha yeni olsun yani. Birazcık kendine gelsin. Bakın farkı belli zaten. Birazcık kendine gelsin yani. Duvar asma şeyleri falan daha düzenli olabilir. Ya da daha dağınık olabilir. Tam motorcu tarzı böyle. Burada A yapacaksan hepsini A yapacaksın. B yapacaksan hepsini B yapacaksın. Çünkü birbirine o şekilde uyuyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Ben B yapmak istiyorum yani. Çok dağınıklığa gitmek istemiyorum. Artı 400 bin dolar eklendi bir de. Pahalı olana gidiyoruz. Hadi bakalım. Ha, logomuz olacak. Batman logosu olmasın, yok. Bu ne olsun? Bak bu güzele benziyor. Aslında Şu olsun ya, bu bayağı hoşuma gitti. Köpek de var aslında burada ama. Yok, bu olsun, bu güzel, bu benim hoşuma gitti. Club'ımızın, yani kulübümüzün amblemi de bu şekilde. Club'ımızın ismi ne olsun? İsmi ne olsun? Çok yaratıcı bir kulüp ismi buldum arkadaşlar. Club ndng. <laughs> Mükemmel yaratıcılık. Club ndng. Oh yeah. Bakalım şimdi. Burada nasıl yazı tipleri var. Bu güzelmiş. Ne renk olabilir? Siyah olsun. Gayet normal siyah. Ondan sonra silah şeyi alabiliyoruz arkadaşlar. Yatımıza aldığımız gibi silah parça gömmeli silah yeri alabiliyoruz. Gun Locker aldım, bunu da aldım. 320 bin ekledim. Custom Bike Shop arkadaşlar. Olay burada patlıyor. Club'ınızın içinde motor dükkanı oluyor. Club'ınız içinde motor modifiye edebiliyorsunuz eğer yanlış anlamadıysam. Motor satın alıp motor modifiye falan edebiliyorsunuz club'ınızın içinde. Tabii ki alıyorum. 530 bin oldu. Bina toplam neredeyse 2 milyona patladı arkadaşlar. Yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin. Gidelim birazdan da bunu bakalım. Tamam, waypoint'imizi çekelim. Haydi kapatalım ve club'ımıza doğru yol alalım arkadaşlar. Kapan lan artık. Oo, biri arıyor. Dur bakayım. Bu club'la alakalı arıyor. Yeni biri çünkü. Normalde açmam biliyorsunuz ama yeni biriydi. Club NDNG'nin başkanıyım şu anda arkadaşlar. Club NDNG'nin başkanıyım. Oh yeah bitch. Dur bakalım. Şimdi o tarafa doğru bir gidelim. Adam bir şeyler dedi ama anlamadım. Arkadaşlar şimdi anladım. Burası şirket gibi işleyecek. Yine kaçak şeyler alabileceğiz. Şirkette hatırlarsanız kaçak şeylerle depo dolduruyorduk. Kaçak silahlarla bilmem nelerle depo doldurup para kazanıyorduk. Zengin bir iş adamı oluyorduk ya. Burada da aynı şekilde club'ımıza kaçak mallar götürebiliyoruz. Yollardan falan böyle kendimize yollar belirliyoruz. Oralarda şey yapıyoruz. Yol kesip haraç kesiyoruz yani bildiğimiz. O şekilde mal kaçırıyoruz club'ımız için ve club'ımızı yönetiyoruz o şekilde. Değişik değişik şeyler. Zevkli şeyler aslında bunlar. Birlikte yapılırsa efsane şeyler olabilir. Arkadaşlar geldim. Burada atlayıp paraşütle ineceğim. Bunu hiç indirmeye uğraşamayacağım aşağılara bir yere. Hadi adios amigos. Woo! Oha, çok fazla aşağı geldik. Dur. Abi uzak kaldık ya. Şu tarafa doğru gideceğim kardeşim, şu tarafa. Ha tamam, burası. Aynen şurası. Direkt şurası abi. Güzel, geldik sayılır. İnelim bakalım aşağı sakince, becerebilecek miyiz bakalım. Hop yavaşla. Aha da burası. Hop dur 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 dur. Allah belanı be. Yaşa. Heh, yaşıyoruz tamam. Üst kata nasıl çıkacağız şimdi? Bu aşağı düştük. Ağzına sıçayım ya. Ne gereksiz bir şey oldu bu ya. Aa çıkıyoruz lan. Helal be. Koçum benim be. Parkur yeteneklerine kurban. Buradan da fırlar mısın? Vallahi fırlarsın. Duvar sembolümüz yok. Ben boşuna mı seçtim onu? Karı kız alırdım madem dışarıya gözükmeyecekti. Karı kız koyardım ya. Dur bakayım, iki yerden girişi var. Garajdan girelim. Garajdan girelim. Galiba garajımız da mı var abi burada? Hem motor dükkanı hem de garaj falan olduğunu düşünsenize arkadaşlar. Aa geldik, dur bakayım.
What's up bitch? Burayı sen devralıyorsun. Oo, tamam tamam tamam, güzelmiş. Güzelmiş arkadaşlar, efsane. Oha süper lan. Abi süper. Vallahi müthiş. Aha president. Başkanı benim. <laughs> Ayın elemanı şeyi asmışlar amına koyayım. Biz havalı olmamız gerekiyordu. Bunlar ne abi ya? Ayın elemanı şeyleri asılır mı buraya, çerçeveleri? Bizim havalı bir başkan olmamız gerekmiyor muydu? Bu nedir ya? O masamız da var. Ha siktir, logomuz var masanın üstünde. Aa bak burada 3 tane görev var şu an gözüken. Ha siktir, birlikte 3 tane görev yapılıyor. Ana bu görevleri de yapabilirim arkadaşlar, birilerini toplayıp. Eğer istiyorsanız yorumlarda belli edin mutlaka. Bu görevler yapılır. Güzel şeyler var gibi. Heist gibi şeyler var. Abi yok artık, motor dükkanı var içeride ya. Motor modifiye edebiliyoruz içeride ya. Silahımız da var, çok güzel. Çıplak kadın, yarı çıplak kadın fotoğrafları da var. Müthiş. Müthiş. Arkada depo var. Oo, buradan insanların işletmelerini dinleyip oradan işte yolları bulup kaçırma şeylerine giriyormuşuz. Siktir. Güzelmiş kardeş. Eyvallah yani, eyvallah. Aldım mesajını. Abi. Abi. Vay be. Hasiktir. Hasiktir. Bize özel karı bile var. Ama sen yaşlıymışsın, bize niye seçtirtmedi ya? Bize niye seçtirtmedi ya? Ver içecek ver. Ver ya, lanet olsun. Bize seçtirtseydik keşke sekreter gibi, ben gencini seçerdim ya. Ah be abla be. Senin ne işin var burada ya? Senin ne işin var burada ya? Neyse olsun, sonuçta bar kadınımız var. Barmen. Bar kadın. Her ne bokumsa işte. Buralarda başka yapılan bir şeyler var mı? Etrafta interaction'lar var mı? Bakalım. Aa, jukebox. Aynen, burada müzik çalabiliyoruz. Çalmayalım. Gerek yok. Burada ne yapıyoruz? Dur bakayım, burada bir şey dedi. Ha, bira içiyoruz. Tamam. Başka evin içinde ne? Oo, birlikte dart oynanıyor. Hatta bir el atayım mı lan? Bak bir el atayım dur. <laughs> Kendi kendi başıma oynayacağım ama olsun. Arkadaşlarla falan evin içine girip dart oynayabiliyoruz birlikte. Aa, görünmezim lan. Vay amık salağa. Hop fırlat. Ah be, olmadı. Dur. Oo, fırlat. Woo! Bullseye bitch. Fırlat. Ah be. Titriyor, eli titriyor amına koyayım. Eli titriyor. Fırlat. Aa, bullseye. Bullseye bebeğim. Ah be. Yakındı. Aa. Elimiz titremese çok güzel olacak. Aa. Neyse, kendi kendimize oynamanın bir anlamı yok. Çıkabiliriz. Aa, tutturabiliyormuşuz yavaşça. Bir saniyeliğine bak. Hop. Olmadı. Hop. Olmuyor lan. Bak şimdi bak, bak. Arkadaşlar etrafta çevirerek bullseye atacağım. Hazır mısınız? Bak. Bullseye. <laughs> Bayağı iyiydi ya. Bayağı iyiydi. E ile çıkıyormuşuz. Aynen çık. Kendi başımıza oynamanın anlamı yok. Şimdi bakalım başka ne var. Televizyon izleniyordur. Hiç bakmaya bile gerek yok. Aşağı inelim. Aşağıda ne var? Bak logomuz falan asmışlar etrafa. Çok güzel ya. Çok güzel. Etrafı geliştirmemiz iyi olmuş. Daha güzel olmuş böyle. Bilgisayar vardı yukarıda. Aa dur, bilgisayara bakalım dur. Ben onu öğrenmek istiyorum, ne var bilgisayarda. Sonuçta bu bölüm burasının yüklü olacak. Aa ya bilgisayar aşağıdaymış, ağzına sıçayım. Orada logosu çıktı, aşağı kata inince gözüktü, doğru. Niye düşünemedim ki?
Bilgisayar burada bir yerde olması lazım. Oo, burada içeride bir oda daha var. Bak burası bizim modifiye alanımız işte. Bak orada da modifiye yeri var. Ondan sonra burada bir oda var. Aha da burası işte. Burada bilgisayara girip gun locker, mocker falan burada hazırlıklarımızı yapabildiğimiz yerler burası. Oo, kıyafet de değiştirebiliyoruz. Çok güzel ya. Hoşuma gitti burası baya. Buradan çıkış mı var burası? Aa, tuvalet amına koyayım. <laughs> Ana. Iy, leş gibi. İnsan bir temizler ya. Bu ne böyle? Motorcu dükkanımız. Acaba neler yapabiliyoruz? Dur bakayım. Aa, buradan araç seçeneklerine girebiliyormuşuz. Tamam. Oo, oha! Oha, 3, 6, 9, 10 tane motor alabiliyoruz buraya. Oo, motor almamız gerekiyor. Motor almamız gerekiyor. Tamam işte bunu diğer bölüm yaparız arkadaşlar. Buraları diğer bölümde 10 tane motor alır doldururuz. Zaten amacımız o yani. Şimdi gidelim kıyafetlere bakalım madem. Silahlara bakalım bir de. Motor çok fazlaymış çünkü diğer bölümde 10 motor. Hemen şurada bir kıyafetçi, karşısında da silahçı var. Hemen karşılıklı olması güzel tesadüf. Yerimiz de bayağı güzel ha. Vallahi bayağı güzel yerimiz. Hoşuma gitti. En pahalısı diye aldık. En pahalısı genelde zaten en güzeli oluyor ama her seferinde olacak diye bir şey de olmuyor. Mesela bir ev var, ben hiç sevmiyorum. Evet arkadaşlar, burada yalnız giyemiyoruz. Leather jackets. Ha, aynen burada motorcu kıyafetlerimiz var. Bayağı bayağı bir şeyler gelmiş. Bakın burada aynen güzel. Bunlar işte operasyon için falan ama daha çok. Alalım mı? Alalım. Alalım, giyinelim ya. Vallahi giyinelim. Nasıl olsa motor modifiye edeceğiz. Hazırlıklı olalım. O bunlar değil ya. Benim hoşuma gitmedi. Bunlar yarış için yok. Güzel değil. Hop bir dakika. Smartlar ne? Şurada Kaiki var. Yok, güzel değil. Bomber Jackets. Bunlar eski mi ya? Bunlar eski mi? Bu bölümde mi geldiler? Oha, bu ne lan? Şişme montlar. Abi bir dakika, bu benim hoşuma gitti ya. Ben böyle kalayım. Bu güzel. Bu güzel. Kendimize yeni bir şekil yapalım arkadaşlar bu bölümde. Hats. Bakalım şapkalarda neler var. Canvaslar güzel değil, yok. Bunlar yeni şapkalar gelmiş ama istemiyorum. Şapka takmayacağım. Farklı bir stile gideceğim. Bandana. Bandana takabilirim. Bak bandana tam motorcu tipi. Kuru kafalı bir şeyler var mı? Aslında bir dakika harbiden. Bak kuru kafalı var burada ama siyah daha güzel olurdu. Şunu takayım lan. Bu da güzel. Vallahi güzel yani bak. Tamam, şeklimiz yavaş yavaş oturuyor arkadaşlar. Tamam, böyle güzel oldu. Aşağımıza bir şeyler bulalım. Aşağımıza. <laughs> Yanlış söyledim. Birazcık ters söyledim. Bir dakika, bu ne lan? O kolunun orada ne işi var? Geri zekalı. Pantolonlar. Aha, yırtık pırtık pantolonlar var işte. Siyah. Şunu alsak mı? Hadi alalım. Güzelmiş. Bakalım. Başka neler var? Aynı şeyler herhalde. Aynen, tamam. Biz güzelini bulduk. Sıkıntı yok. Ayakkabılarımız gayet uydu bence. Hiç ayakkabıya bakmaya bile gerek yok ama bir görürsem ayakkabı bakarım yani. Dur bakayım. Şurada ayakkabılar var ha. Şuradan bakalım.
Bakalım neler var. Loafers diye yeni ayakkabılar var galiba. Ha, bunları biliyorum, tamam vazgeçtim. Benim ayakkabılarım güzel ya. Bir tane gözlük istiyorum ben. Motorcular gözlük takar. Nerede? Bak. Şunlardan hatta sanırsam. Bunlardan mı? Bak bunların bana renkli lensisi lazım. Renkli şey, camlısı pardon. Daha renkli, daha renkli. Abi motorcular nasıl gözlük takıyordu? Bu ne amına çüş. Kar şeyleri bunlar. Şunu taksam mı acaba? Şunu bir takayım bakayım. Ha da bunu takalım ya. Tamam dur. Ben bunu takayım. Birazdan ayarlarız her şeyi. Tamam. Şimdiden havalı olduk arkadaşlar bence. Bence şimdiden havalı olduk. İçeride niye koşamıyoruz ya? Silahlara bakalım arkadaşlar. Yeni bir şey gelmiş mi? El bombaları. Ah. Bu işte. Vallahi yeni bir şey gelmiş. Bu ne? Allah Allah. Motorcuların şeyi işte. Motorcu update ile gelen bir bomba ama neye yaradığını bilmiyorum. Birazdan kullanırız. Mini SMG gelmiş. Biliyordum abi yeni silahlar geleceğini. Oh yeah, efsane şeyler var. Tamam çok güzel. Extended clip alalım. Al abi. Dışarıda yağmur mu yağdı? Galiba. Compact Grenade Launcher. Oha, ufacık Grenade Launcher. Alalım. Bütün bombalarını alalım. Tamam. O balta var. Abi yok artık. Gelmiş yani. Ciddi şeyler gelmiş. Savaş baltası gelmiş resmen. Bu shotgun gelmiş. Değişik bir tane. Bunu da al abi. 4 tane silah gelmiş ha. Boru değil yani. Bak. Boru gelmiş. <laughs> Boru değil bu şey. İngiliz anahtarı mıydı? Yo değil. Neydi lan o? Unuttum ismini. Bilmiyorum hatta yani. İsmini unuttum, bilmiyorum ya. Bakalım onları kullanalım. Güzeller ha, bayağı güzeller yani. Tam tam update'e uygun. Baksana abi tipe. Efsane lan, vallahi efsane bak. Aa, aa, tamam bu böyle. Bu nasıl vuruyor? Bu da aynı şekilde vuruyor. Güzel güzel, vallahi güzel şeyler. Bombayı kullanmam lazım. Bombayı anlamadım. Pipe bomb. Bakalım bu ne şimdi? Dur. Fırlat. Oo, oo, anında patlıyor ve yakıyor. Arabaya damage'i nasıl? Uf, sağlam. Sağlam arkadaşlar. Bildiğiniz el bombası ama anında patlayan versiyonu. Bizim neyimiz var şimdi? Başka yeni bir şeyimiz daha vardı. Dur bakayım. Compact Grenade Launcher vardı. Aynen bu. Şöyle bomba atıyoruz. Birazcık bekleyerek patlıyor. Shotgun'ımız vardı. Bir de Compact Shotgun alması lazım. Anında bu da Sweeper Shotgun. Aa, otomatik. O sağlam bayağı lan. Bunlar tabi motor üstünde kullanılabilen türden silahlar arkadaşlar. Bunların amacı o. Mesela bu motor üstünde kullanılıyor. Motor üstünde bomba atar var falan. Amaçları bu yani bunların. Niye arıyorsun dalyarak? Arkadaşlar son olarak saçlarımı ve sakalımı değiştirmeye karar verdim. Çünkü motorcuya uygun olması gerekiyor. Bakın saç stili, bakın motorcu saçları da gelmiş galiba zaten. Bunlar motorcu saçı mı abi? Bunlar ne ya? Bir dakika, ben değişik bir motorcu olacağım. Ben böyle bir motorcu olacağım. <laughs> Böyle yapayım mı saçı harbiden? Ya da böyle.
Dur bakayım. Aslında şunu yapabiliriz. Ya da bunu yapıp birazcık coşalım mı? Yok yok, böyle yapalım, dur. Ama rengini değiştireceğim. Rengini değiştireceğim, dur. Bir dakika, ben aynı saç stilini mi yaptım? Yok, gene farklı bu. Bu daha şey dik, yukarıya doğru dik. Saç rengi ne olsun? Siyah olsun herhalde. Gri ya da. Gri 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 var mı bakayım, dur. Değişik bir gri böyle. Koyu, siyah yakın. Aha bak vardı. Bu. Bu olsun mu? Hadi bu olsun arkadaşlar. Farklı fanteziler. <laughs> Saçın arkadan görünümüne bak. <laughs> Gerçi bandana takacağız ama olsun. Çıkarsa mıkarsa böyle gözükelim işte. Değişik bir tipimiz olsun. Bu arada dayak yemişiz. Burada mosmor kalmış ya. Dur bakayım, şimdi şeye gireceğiz. Sakala gireceğiz. Bakalım nasıl sakallar var. Motorcuya özel sakal gelmiştir. Bak görüyor musunuz? Bak tiplere bak. <laughs> Tipe bak bak. <laughs> Bunlar ne abi böyle ya. O bu güzel. Gayet güzel o bak. Bunlar olmaz ya. O olabilir. Bu olabilir belki. Dur bakayım. Şurada bir tane vardı ya. Bak cılkını çıkarmayalım yani. Çirkinleştirmenin lüzumu yok arkadaşlar. Ya bir şey bulduğumu kaçırdım mı bakayım. İsmi neydi? Ha buydu galiba ya. Tamam. Onun rengini değiştirsem mi acaba? Gri yapsam mı sakalımı da? Sakalımı da gri yapsam mı acaba? Bakayım bir nasıl olduğuna bakayım bir. Güzel ya. Kalsın böyle. Kalsın böyle bence. Aslında değişsem mi? Bakayım bir nasıl gözüktüğüne bakalım. Gri var mı bakayım gri. Ha gri. Gri burada işte. Yok gerek yok abi, böyle şeylere gerek yok. Buradan kaşları falan oynatabiliyoruz. Yok hiç gerek yok. Oha kıllı. Kıllı olalım mı lan? Oha flash şeyi falan yapıyor. Abi yok artık, tiplere bak. Kuru kafa şeyi yapayım mı? <laughs> Kuru kafa şeklinde kılımız olsun arkadaşlar. Hadi kuru kafa şeklinde kıl yaptırıyorum kendime. Iy, abi iğrenç olacak. Motorcu update'inden sonra bunları değiştirmem gerekiyor yeni update geldiğinde. Dur bakayım, kuru kafa şeklinde kıllarımız var şu anda. Kontak ne lan? Ha göz rengi. Kontak lens. Kırmızı yapayım mı böyle? Ya da gri olsun, gri. Aynen gri, gri lens taktım arkadaşlar. Şeklimize yakışsın birazcık. Şeklimize uysun. Tamamdır, bitti. Yeni tipimiz hazır. Şu an bir motorcu tipine ulaştık bence. Bandanamızda daha da güzel olduk hatta. Aha da bak işte oldu ya. Oldu işte. Daha ne istiyorsunuz? Bak efsane değil mi arkadaşlar? Efsane değil mi? Bakın. Bildiğin oldu şu anda yani. Bak. Şu tipe bak. Tamız yani. Şu an tamız. Hatta şekil olduk lan. Vallahi şekil olduk. Elimize bir de savaş baltamızı alalım. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Amınıza koyarım oğlum. Yalnız şu anda karakterim bambaşka bir hal aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde yeni motorları alacağız ve onları yeni yerimizde modifiye edeceğiz arkadaşlar. Nasıl olacaklar, neye benzeyecekler bakalım. Eğer diğer bölümü istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ve like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonra like ve yorum atmayı unutmayın diyorum. Çok karıştırıyorum ben bu çıkışları. Bir yere yazıp öyle mi çıksam ya? Neyse, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer hala abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.